Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah her biriniz iyidir. Şimdi şöyle bir yazma üzerinde bir model yapacağız arkadaşlar. Aslında bu ay ışığımdı sanırım bize gönderen Ayfer Hanım. Şöyle bir tunus. Gördüğünüz gibi bu bir tunus modeli. Ben bunu suni ipekle yaptım. Ama sanki diğer iplerimize şu polyester iplerle yapsak daha mı düzgün olur bilmiyorum ama bir de bununla deneyeceğim. Modelimiz bu şekilde iki renkli tunus. Şimdi ilk önce vereceğimiz arayı vererek başlayalım. Yani ben şu şekilde iki tane ara vereceğim. Ben nereye tutuyorum ya? Kamera dışına çıkıyorum. Bakın şöyle iki tane ara vereceğim. O yüzden ben ilk modelin temelini kurarak başlıyorum. Sonra arasında gösteririm. İpimi tığ battısına sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Örümcek yapıyorum. Başına 2 alıyorum. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp bu boşluğa giriyorum. 2, 2 çektim. 2 oldu trabzan. Başına bir aldım. Girdim. 2, 2 çektim. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, başına bir al gir, ikişer ikişer çek, 10. Hemen yandaki tığ battıya girip 10 tane trabzan olunca sabitledim. Şimdi yine bir zincir çektim, örümcek yapıyorum. Başına 2 alıyorum, 2 tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 5 zincir çekip bu boşluğa girip kapattım. Burayı 7 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7.
Hemen dibindeki aynı tığ battı da kapatıyorum. Şu anda bu şekilde bir işlem yaptık. Buraya da motifimizi kuracağız. Tekrar bir adet zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Başına 2 alıyorum. 1, 2 tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 zincir çektim. 1, 2. Başına 1 aldım, girdim. 2, 2 çektim. 3, başına 1 al gir. 2, 2 çekelim. 4, 5, 6, başına bir al gir, ikişer ikişer çek. 7, 8, 9, 10. Hemen yandaki tığ battı da sabitledim. Şimdi şurası modeli kuracağımız alan arkadaşlar. Modeli kuracağımızda bir bunu yapıyoruz. Kuracağımız yere bir bunu. Sonra bunu. Yani şimdi vereceğim arayı yapıyorum. Aynı işlem. Örümceğimi çekiyorum. Başına 2 alıyorum. 2 tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 adet zincir çektim. Başına 1 aldım. Girdim. İkişer ikişer çektim. Buraya ikili trabzan, 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen yandaki tığ battı da tutturuyorum. Bir zincir çekip yine örümcek çekeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde modeli kurdum. Modeli kuracağım zaman bir bundan yapıyorum, bir bundan, bir bundan. Şimdi bunu yaptıktan sonra iki tane ara verdim. Bu ara boşluğu. Sonra bu şekilde. Yani araya iki tane verecekseniz 3 tane bundan yapıyorsunuz. Sonra bu işlemi yapıp tekrar bundan yapıyorsunuz. Buraya model kurduğunuz için ara 2 kalıyor bakın. İnşallah anlatabildim. Şimdi bunu dediğim gibi suni ipek biraz şey geldi. Ben bunu bir de bilmiyorum, modeli aynı şekilde yaptım ama sanki dokturması daha iyi olacak. Bunu da polyesterle yapalım bakalım. Deneyelim nasıl olacak. İpimi tığıma sabitledim. Buradaki orta çubuğum şöyle tersine döndüm. Bunun tepesinden ipimi tutturdum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adet zincir çekip buradaki tepeye geldim ve tutturdum. Dönüş yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu birinci ilmeğim. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim 2. Yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, tığında tut 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane ilmeğimiz var. İpin ucunu alıyorum. 2 kapattım. Geriye gidiyorum. İpin ucunu aldım. 2 kapattım. İpin ucunu aldım. 2 kapattım. İpin ucunu aldım. 2 kapattım. 2 kapattım. İpin ucunu aldım. 2 kapattım. 2 kapattım ve 2 kapattım. Şu şekilde gittik. Şimdi burada diğer rengimi bağlayacağım. Kırmızı rengimi alıyorum. İlmeğimden geçirdim. Pardon. Kırmızı rengimi tığıma sabitledim. Şu şekilde buraya ilk bağlamayı yaptık arkadaşlar. Şuradan beyazı çekelim. Sıkıştıralım. Şimdi burada yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Beyazımız arkada duracak arkadaşlar. Hiç kırmıyoruz. Hemen dibindeki yuvaya girdim. 5 zincirimi sabitledim. Dibindeki yuvaya girip 5 zinciri sabitlediğim için bir tane de eksiltmiş olduk. Şu an tığımda bir ilmeğim var. Bakın yandaki yuvaya giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 4. Yandaki yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 5, 6. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 7. Son yuvama girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 8.
5 zinciri kapattık ya, eksiltmiş olduk. 8. İkişer ikişer ilmeğimi kapatıyorum. 2 kapat, 2 kapat, 2 kapat, 2 kapat, 2 kapat. Şimdi kırmızı ipi bırakıyorum, beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimi diğer ilmeğimden geçirdim kırmızımdan. Kırmızıyı da arkadan çekip sıkılayın. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dibine girdim. 5 zincirimi kapattım. Hem de eksiltmiş olduk. Yandaki yuvaya girdim. İlmek al, dibinde zincir çek. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 ilmeğimiz var. İkişer ikişer çekip geriye gidiyorum arkadaşlar. Baş kısma geldim. Şimdi beyaz ipimi bırakıyorum. Arkadan tekrar kırmızı ipimi alıyorum. İlmeğimden geçirdim ve 5 adet zincir çekiyorum. 4, 5. Şimdi şuradan beyazı da şöyle çekip sıkılayın dibine. 5 adet zincirimi hemen dibindeki yuvada kapatıyorum. Yandaki yuvaya girip ilmek alıp dibinde zincir çektim. Yandaki yuvaya girip ilmek alıp dibinde zincir çektim. 4. Bu sırada 6 olacak ilmeğimiz. 5 ve 6. İpin ucunu aldım. 2 kapattım. İpin ucunu alıp 2, 2, 2, 2 kapattım. Geriye gittim. Kırmızı ipi bırakıyoruz. Beyaz ipimi alıp ilmeğimi geçirdim. Diğer ilmekten 5 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Şuradan kırmızıyı da çekerek sıkılıyorum. Hemen dibindeki yuvaya girip 5 adet zincirimi kapattım. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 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 5 ilmeğimiz var. İkişer ikişer kapatıyorum. Geriye gittim. Kırmızı, beyazı bırakıp kırmızıyı alıyorum. İlmeğimi geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Beyazı çekerek sıkıladım. Dibine girdim. 2 kapattım. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 2. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3. 4 ilmeğimiz var. İpin ucunu aldım. İkişer ikişer çektim. Kırmızıyı bıraktım. Yine beyazı alıyorum. 1, 2, 3, 5 adet zincirimi çektim. Dibine girip kapattım. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Son yuvama girdim, ilmek al, dibinde zincir çektim. 3 oldu. İpin ucunu alıp ikişer ikişer kapattım. Yine kırmızıyı alıyorum, beyazı bırakıp. Uğraşmak istiyorsanız bu şekilde arkadaşlar bu model. 5 zincirimi çektim, dibine girip kapattım. Yandaki yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. Her iki ilmeğimi kapattım. Son kez kırmızıyı bıraktım, beyaz ipimi aldım. 5 adet zincirimi çektim. Son ilmeğim var burada. Girdim, kapattım. Şimdi arkadaşlar bu şekilde tamamladık. Ne yapıyoruz? Bu yandan 9 tane ilmek çıkaracağız. Tığımda bir ilmeğim var. Bakın yandan. Bir alt sıra yuvaya girdim, bir ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Bir alt sıra yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. Bir alt sıraya yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. Bir alt sıra yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 5, 6, 7, 8. Şuradan aradan girdim, 9. ilmeğimi aldım. 9 tane ilmeğim var yine. İpin ucunu aldım. İkişer ikişer çekerek yukarı çıkıyorum. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. İp değiştiriyorum. Kırmızıyı alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradan beyazı çekerek sıkılıyorum dibine. Hemen dibindeki yuvaya girdim. Kapattım. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 2, 4, 6 oldu. 7 ve son yuvama girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim. 8. İkişer ikişer alıp gidiyorum arkadaşlar. Şimdi videoyu uzatmak istemiyorum. 2 2 kapattım. Şimdi renk değiştiriyorum.
1, 2, 3, 4, 5. Şuradan kırmızıyı sıkılıyoruz altından. Dibindeki yuvaya girip kapatıyorum. İşlem şuradakiyle aynı. Son iki tane kalana kadar ben kamera arkası yapayım. Daha fazla uzamasına gerek yok. Şurada ne yapmış isek gidip gelerek burada da aynı işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, son bir ilmeğim kaldı. Burada yine kırmızıyı değiştirip son kez beyaz alıyorum. İpin ucunu aldım. Beyaza geçiş yaptım. Burada yine 5 adet zincirimi çekip dibine son yuvama batıyorum. Şimdi bunu bir zincir çekip buradaki bakın buraya tepesine sabitledim. Tekrar bir zincir çekip dönüş yapıyorum. Şurayı şöyle tutarak bu kenarı sık iğne yaparak iniyoruz arkadaşlar. Bakın bir alt sıraya girdim, sık iğne. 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 Bu şekilde toparlıyoruz. Ekledikten sonra bir alt sıraya girdim, sık iğne. Şu tepe yuvama, yeşildeki tepe yuvama girip sabitledim. Bir de zincir çekip ipimizi kestik gördüğünüz gibi. Burayı da sık iğne yaparak indik. Yuvada kapattık arkadaşlar. Yapar mısınız bilmem. Bana geldi. Arkadaşı kırmamak için değerlendirdim ama gerçekten çok uğraştırıcı. Buradaki kalan son kırmızımızı da kırıp yakıp temizleyelim. Bu iplerimizi de temizleyelim. Model bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi oldukça uğraştırıcı. Şu suni ipekli olduğu için biraz daha küçük oldu.
Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Ay Işığı'ydı sanırım arkadaşımızın Instagram kullanıcı adı. İsmi Ayfer. Ayfer arkadaşımız istedi. Ben de onun için değerlendirdim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın canlar.